Evet, tekrar herkese hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Şimdi izninizle görüntümü de kapatıyorum. Daha rahat aksın diye, iç kesintiye uğrasın istemiyorum. Çünkü çok az önce de bahsettiğim gibi çok yoğun bir enerji var gökyüzünde. Evet, ay tutulmasını çok kısa bir süre kaldı ve bu ay tutulması her birimizin hayatında çok önemli noktalara vurgu yapıyor. Çok fazla astroloji ile çalışmalarımı ben genelde birleştirmiyorum biliyorsunuz. Fakat bu yılın son ay tutulması gerçekten herkesi böyle hırpaladı. Ve ondan dolayı da bugün böyle çok içimden geldi böyle bir çalışma yapmak. Hem kolektife bir hizmet hem de bunu yaşayan dostlara bir hizmet olsun istedim. Çünkü bu bize artık bu ay tutulmasının anlamı özellikle Balık burcunda olması içerisinde Neptün gibi birçok gezegenle ilgili birçok olayı alanımızda çıkartmasının sebebi aslında bizdeki yansımaları, duygularımızın açığa çıkması. Ve bu duygular neler? Bizi dönüşüme, özellikle artık dönüş diyen bir enerji var. Duygu alanımız bu yüzden çok yoğun. Ve burada bu duyguları yaşarken de biraz uyanık olmaya ihtiyacımız var. Duygularla nasıl çalışacağımızı, yaşamın içerisinde kendi merkezimizde dengede nasıl kalabileceğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Hem bir yandan ilişkiler alanımızla ilgili de bizi dönüştürücü etkiler sunuyor bu tutulma. Biraz eğer bu tutulmanın bize neye hizmet ettiğinin farkındalığı içerisinde olmazsak, Balık burcunda olduğu için biraz bize uykuya meyillilik getirebilir. O duygularla yüzleşmekten kaçma isteği geliyor olabilir. O yüzden de lütfen çok dikkatli olmak gerekiyor bu tutulmada ve yıllık bir döngüyü kapatıyoruz aslında. Biliyorsunuz ay enerjisi bizim duygularımız, annemiz, kendi anne enerjimizle ilgili ve dünyamızla ilgili olan enerjimizi temsil ediyor aslında. O yüzden de bizi bu süreçlerde biraz kolay olmayan hallere sokabiliyor. Biliyorsunuz ben her zaman söylerim, aslında bu tür bizi zorlayan, aşağı çekmeye çalışan enerjilerin içerisinde bir nimet vardır diye. Çünkü bu nimet bizim çok ciddi bir dönüşümüze vesile olan katalizörlerdir aslında. Ve bu katalizörler hayatlarımıza her zaman yeni bir çiçeklenme getirir. Buna şöyle söylüyorum, her zaman her zahmetin içinde bir rahmet vardır. O yüzden de bu tür enerjiler alanımızda su yüzeyine çıktığımızda, o içimizdeki gölge yanlarımız yükselmeye başladığında bize aslında bir mesajı vardır. Daha görünür hale gelir ve görünür hale geldiği için de Aslında bu son tutulma, yılın bu son tutulması içsel alanımızdaki en derinlerdeki gölgelerimizin şifalanmasına destek oluyor. Çünkü burada artık anlamamız gereken, dönüştürmemiz gereken alan ne ise onu dönüştürmemiz gerekiyor. Ve sistem bize diyor ki artık değiş. Ve o yüzden de bu çalışmada aslında bugün içimden gelen çalışma, o değişime direnç olan alanları göstermek ve olanlarla çalışmak istedim. Çünkü bazen şöyle bir şey oluyor. Bazı eğitimlere katılan ya da bireysel benden seansta olan dostlarda ortak bir alanında şöyle bir şey oluyor. Çok değişmek istiyorum. Evet, şunu da değiştirmek istiyorum. Şöyle de olmasını istiyorum. Böyle de olmasını istiyorum diye söylüyor. Fakat oraya karşı bilinçaltı düzeyde çok ciddi bir direnci olduğu için bazen hatta planladığı eğitimlere bile gelemiyor, gecikiyor. Yani böyle hani çok basit gibi gözüken deneyimler de yaşıyor kişi. O yüzden de bizler burada dirençlerimizi kırmaya çok ihtiyacımız var. Değişmek istiyoruz ama o gölgelerle yüzleşmekten korkuyoruz. Çünkü zorlayıcı ve şimdiye kadar yüzleşmediğimiz bir sürü içerisinde enerji barındırıyor bu tür alanlara girdiğimizde. Fakat ben hep eğitimlerde de söylüyorum, bazen birilerine teslim olmaya ihtiyacımız var. Çünkü bu tür yaptığımız enerji arınma çalışmaları ya da inanç değiştirme çalışmaları ya da bu alanda çalışacağımız bütün, ister bir teknikle çalışın, isterseniz idrak alanıyla çalışın. Amaç otonom sinir sistemini devre dışı bırakmak ve yeni bir sinir ağ sistemi yaratmak. O yüzden de sıkıştığımız enerjiler bize aslında aynı zamanda daha rahat o enerjinin pik yapan, dip yapıp tekrar sıçrama yaratan enerjisinin yerine enerjinin gerçek boyutu olan dalga boyutu haline gelmesini sağlıyor. O yüzden de bir yandan da kolektifteki enerjileri de kendi üzerimizde çalıştığımızda değiştirip dönüştürüyoruz. Böylece aslında hem sisteme bir destek oluyoruz. Bugün bu çalışmayı sizinlerle birlikte bir çember içerisinde yapıyor olduğumuz bu çalışma YouTube kanalında da dinleyecek, daha sonra yapacak olan herkesin aslında hep birlikte şifaya kanal olması, şifalanması ile birlikte bizim üzerimizden kolektifteki sıkışmış enerjinin de değişip dönüşmesine ne hizmet ediyor olacak. O yüzden de son derece önemli bu akşamki yapacağımız çalışma. Burada ay, dediğim gibi ay, duygular, birçok mesaj aldım bugün ve dün ve ondan önceki gün, 3 gündür. Bu mesajlarda işte gerek ilişkiler alanında tüm geçmişteki deneyimlediğim alanlar ortaya çıktı ve çok sıkışmış durumdayım, ne yapacağımı bilemiyorum, hareket edemez haldeyim, çok yorgunum, Sürekli uyumak istiyorum, depresyonum tetiklendi, panik atağım tetiklendi gibi mesajlar aldım. Az önce de sizlere bahsettiğim gibi duyguların bütün gölge yanları açığa çıktı ve bu gölgeler ister istemez bize diyor ki haydi buraya bak artık, burayla yüzleş ve burayı dönüştür diyor. Şimdi eğer bir şeyi dönüştürmek istiyorsak ve onunla ilgili de derin bir inanç sistemimiz varsa değişime karşı onu nasıl değiştirip dönüştüreceğiz? Doğal olarak ne oluyor? Enerji iyice sıkışıyor ve bir yerden patlıyor. Buralardan duygularla biraz çalışmayı biliyor olmak lazım. Bir duygunun kendisi olduğumuzda ne oluyor? Daha çok kendimizi sıkıştırıyoruz ve o duyguyla çalışamıyoruz. Çünkü duygunun kendisiyiz ve göremiyoruz. Her zaman söylerim, gözlemci pozisyonuna geçip yani bir adım geri çıkıp o duyguya karşıdan bakmayı öğreniyor olmamız gerekiyor ki onunla çalışabilelim. O duygunun kendisi olmayalım. Ve evrensel sistemde her zaman %51 zararsızlık prensibi vardır. O zararsızlık prensibi başka birisine de zarar vermeden, incitmeden, kırmadan sevgi diliyle bazı şeyleri dönüştürelim diye söyler. O yüzden de buralarda gerçekten herkesin kendine ait bir içsel dengeleme çalışmasını keşfediyor olması çok önemli. Kendinize ait bir çalışmanız yoksa YouTube kanalımda Rahman Rahim çalışması vardır. Bir dengeleme çalışmasıdır. Kendinize ait çalışmayı keşfedene kadar onu sabah ve akşam ya da sıkıştığınız olaylarda uygulayabilirsiniz. Sizin alanınızı çok rahatlamanızı ve desteklemesini sağlar, alanınızın ferahlamanızı sağlar. Bunu tavsiye ederim. Şimdi çalışmaya başlayacağım. Çalışmaya başlamadan çok da küçük bir duyurum var. Ruhun Uyanışı meditasyon eğitimimiz başlayacak yakın dönemde. Instagram'da başlangıç tarihi ve detaylı bilgiler var. Hatta grubumuzda da Ruhun Uyanışı Meditasyonları diye bir grup açtık. O gruba katılarak, katılmak isteyen dostlar katılarak isimlerini bildirebilir ve biz ona geri dönebiliriz. Çünkü meditasyon hayatımızın olmazsa olmazı. Çünkü içsel dengelememizi en iyi sağlayan yollardan bir tanesi. İçsel sessizliğe çekildiğimiz alan. O yüzden de onu da küçümencik hatırlatmak istedim. Evet, şimdi çalışmadan sonra bol su içmenizi rica edeceğim. Hep birlikte çalışmada teta'ya çıkacağız ve ben kolektif alandan neler geliyorsa onları değiştirip dönüştüreceğim. Ve sizler de lütfen omurgalarınız dik olsun, gözleriniz kapalı olsun. Ben size sorduğum anda sizler de özgür irade yasası nedeniyle bunun değişip dönüşmesine izin veriyor ve bunu kabul ediyor olmanız lazım. Bu yüzden de önemli. Evet, şimdi hep birlikte gözlerimizi kapatalım. Herkes kendi içerisinden Bu çalışmanı hayatında neyi değiştirip dönüştürmek istiyorsa niyet etsin. Ben de bu arada hepimizi teta'ya çıkartayım ve rehberlerimizi alana davet edeyim. Her şeyi yaradan Rabbim, Rabbim içimde uyan, Rabbim çemberdeki kardeşlerimin içinde uyan, Rabbim her yerde ve her şeyde uyan, Rabbim uyan, Rabbim içimde uyan, Rabbim her yerde ve her şeyde uyan, Rabbim çemberdeki kardeşlerimin içinde ve kalbinde uyan. Bugün bu çalışmayla birlikte yaşayacağımız ay tutulmasından kaynaklı hayat alanlarımızda sıkıştığımız, daraldığımız her bir alanın hem bu çemberdeki hem de YouTube üzerinden bundan sonraki süreçte izleyecek ve dinleyecek olan her bir dostun hayat alanını değiştirmesine, dönüştürmesine, hayatlarına yenilikler, güzellikler getirmesine, arınmasına, şifalanmasına ve dengelenmesine niyet ediyorum. Değişim benim için güvenli değildir. Değişirsem konfor alanımdan çıkmış olurum. Değişirsem her şeyi kontrol edemem. Değişirsem eğer kontrol dışında birçok şey hayatıma gelebilir. Değişmekten korkuyorum. Değişirsem eğer insanlar bana zarar verebilir. İnsanlara güvenirsem insanlar beni sırtımdan bıçaklar. İnsanlara güvenirsem hayatım karmaşayla dolar. İnsanlara güvenirsem zarar görürüm. Hislerinin ve inançlarının alanınızdan çekilmesini ister misiniz? Değişim bilinmeyene atlamak gibidir. Değişim bir kara delik gibi. Değişim bir çukur gibi. Neden değişeyim ki? Değişime ne gerek var? Her değişim bir dönüşüm getirmez. Ya değişirsem ya hayatım alt üst olursa? Değişirsem duygularım çok çalkantılı bir hal alırsa ne yaparım? Değişirsem hayat arkadaşımı, partnerimi, eşimi kaybederim. Değişirsem insanlar beni sevip kabul etmez. Değişirsem ailem beni dışlar. Değişirsem iş arkadaşlarım beni dışlar. Değişirsem ve bulunduğum halin dışında olursam hayatım alt üst olur.
Hislerinin ve inançlarının alanınızdan çekilerek Yaradan'a şifaya gönderilmesini ister misiniz? Boşalan yerlere koşulsuz sevginin ve değişimin 7. var seviyesindeki Tanrı tanımı ve bakış açısını bilmek ve bunu hak ettiğinizi ve layık olduğunuzu anlamak ister misiniz? Değişim zorlu bir süreç ve yol. Değişime adım atan herkesin işi, eşi, evi, her şeyi baştan aşağı yok oluyor ve yeniden bir yaratım oluyor. Bundan korkuyorum, değişmekten korkuyorum. Değişmek çok sancılı olduğu için yüzleşmek ağır geliyor. Değişimin sonunda bir ışık var mı bilmiyorum ki, bilmediğim bir şeyi neden yapayım? Hislerinin ve inançlarının alanınızdan çekilmesini ister misiniz? Boşalan yerlere koşulsuz sevginin yerleştirilmesini ister misiniz? Yeni bir bene hazır olmak için ne yapmalıyım bilmiyorum. Yol ve yöntem nedir bilmiyorum. Yeni bir beni düşünemiyorum. En yüksek potansiyelimi açığa çıkartmaktan korkuyorum. Çünkü çok zarar görebilirim. Tüm hayatım en yüksek potansiyelimi açığa çıkartırsam tüm hayatım mahvolabilir. Şu anda zaten stabil giden bir şey var. Onu kaybedersem ve yerine yeni bir şey koyamazsam ne yapacağımı bilmiyorum. Hislerinin ve inançlarının alanınızdan çekilmesini ister misiniz? Boşalan yerlere bunların hiçbirine ihtiyaç duymadan kendi merkezinizde Yaradan'ın sevgisine hizalı bir şekilde Yaradan bilinci ve hizmet aşkıyla donatılmış, ayakları sağlam basan, güven, huzur, mutluluk, bolluk, bereket ve denge ile yaşam sürmenin sizin için güvenilir ve mümkün olduğunu, hak ettiğinizi, layık olduğunuzu ve Tanrı'nın bakış açısını bilmek ister misiniz? Her değişim iyi mi olur acaba? Ya dengem bozulursa? İçim sıkılıyor, içim kararıyor değişim dendiğinde. Önceden işimi değiştirdim ve başıma gelmedik kalmadı. İflas ettim, kıtlık yaşadım, param olmadı, insanlar beni dışladılar. Değişim olunca dışlanırım hislerinin ve inançlarının alanınızdan çekilmesini ister misiniz?
Ve boşalan yerlere koşulsuz sevginin bunların hiçbirine ihtiyaç duymadan en yüksek potansiyelinizi kolaylıkla, neşeyle, keyifle, bolluk ve bereketle hayatınızda devamlılığı olan nimetlere yer açarak ve daim olarak devam ettirmek ister misiniz? Değişimi hak ediyorum. Değişimin gerçek anlamını biliyor ve anlıyorum. Bunun benim için mümkün ve güvenilir olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Ve Yaradan'ın değişimin gerçek anlamını biliyor ve anlıyorum hislerinin alanınıza yüklenmesini ister misiniz? Değişirsem insanlar bana değer vermez. Değer verilmeyi hak etmiyorum. Kendimi çok değersiz hissediyorum. İnsanlar beni anlamıyor. İnsanlar beni sevmiyor. Bir de üzerine değişirsem ne olacak ki? Hislerinin ve inançlarının alanınızdan çekilmesini ister misiniz? Ve boşalan yerlere koşulsuz sevginin ve bunlara ihtiyaç duymadan güvenli bir yaşam sürmenin mümkün olduğunu bilmek ister misiniz? Ben değerliyim. Ben değerli olmayı hak ediyorum. Diğerleri tarafından değer verilmeyi hak ediyorum. Bunun benim için mümkün ve güvenilir olduğunu, kendi merkezimde değerimi, kıymetimi bilerek yaşamın benim için güvenli olduğunu ve değer duygusunun yaradan tanımı ve bakış açısını biliyor ve anlıyorum hislerinin alanınıza yüklenmesini ister misiniz? Sevgiyi hak ediyorum. Sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Sevmeyi ve sevilmenin benim için mümkün ve güvenilir olduğunu, hak ettiğimi, layık olduğumu, Tanrı tanımı bakış açısını biliyor ve anlıyorum hislerine yüklenmesini ister misiniz? Değişimle ilgili tüm atalar soyundan gelen bildiğiniz bilmediğiniz düzlemde yakan, yıkan, kısır döngüye sokan, Edilmiş olan yeminler, anlaşmalar, sözleşmeler, akitler, Yaradan'a hizasız olan her birinin alanınızdan çekilerek tüm soyunuzda yeniden matriksin oluşturulması, Yaradan'a hizalı, sevgiye hizalı, bolluk bilincine hizalı alanın kolaylık, neşe ve keyif enerjileriyle yeniden yaratılmasına izin vermek ister misiniz? Tüm geçmiş anlaşma, sözleşme, akit, yeminlerin yaşam dersleri kalsın. Artık bunlara ihtiyaç duymadan yeni yaşam modelini seçiyorum ve kabul ediyorum der misiniz? Değişimden korkuyorum, yalnız kalmaktan korkuyorum, terk edilmekten korkuyorum, İlişkimin değişmesinden korkuyorum, yalnızlıktan korkuyorum, konfor alanımdan çıkmaktan korkuyorum, parasızlıktan korkuyorum, hastalıktan korkuyorum. Hislerin ve inançlarının alanınızdan çekilmesini ister misiniz? Bunların hiçbirine ihtiyaç duymadan kolaylıkla, güvenle kendi merkezinizde yaşama tutunmanın ve ayaklarınız yere sağlam basmanın, kök çakranızın Yaradan'ın sevgi ışığıyla yıkanmasını, arınmasını, şifalanmasını ve dengelenmesini ister misiniz? Ay tutulmasıyla birlikte yaşadığımız süreçte hayat alanınızdaki konu her ne ise lütfen kendinizi sanki bir şelalenin ya da bir denizin içerisinde bir suyun altında yıkanıp arınıp şifalandığınızı ve dengelendiğinizi imgeleyin lütfen. Ve bu ay tutulmasıyla birlikte hayat alanınızda sizi sıkıştıran her ne enerji varsa lütfen derin bir nefes alın ve o suyun altında o enerjiyi serbest bırakın. Serbest bırakmanın ve tutunmanın ne demek olduğunu biliyor ve anlıyorum. Bunun benim için mümkün ve güvenilir olduğunu, hak ettiğimi, layık olduğumu, Tanrı'nın bakış açısını biliyor ve anlıyorum hislerine yüklenmesini ister misiniz? Ve şimdi iyice gevşeyin. İyice bütün tıkanıklıklarınızdan özgürleşmeyi seçin. Aksınlar ve gitsinler. Bunlara ihtiyaç duymadan buradan almanız gereken yaşam dersleri alıp yolunuza keyifle, neşeyle, bolluk, bereketle devam etmek ister misiniz?
Geçmişten bugüne taşıdığınız bu ay tutulması ile birlikte tetiklenen alanınızdaki sıkışmış her türlü enerjinin yaşam dersleri kalsın, artık bunlara ihtiyaç duymadan özgürce Yaradan bilinci ve sevgiyle sarmalanmış bir şekilde nazikçe alanın dönüştürülmesini ister misiniz? Dönüşümün sizin için mümkün ve güvenilir olduğunu, hak ettiğinize layık olduğunuzu ve bu dönüşümün, bu ay tutulmasının mucizelerini hayat alanınıza almanın sizin için mümkün olduğunu bilmek ister misiniz? Sonsuz olasılıklar içerisinde burada en sizin için hayırlı olanın gerçekleşmesi için neler mümkün? Bedeninizde, fiziksel bedeninizde ve enerji bedeninizde dengesizliğe neden olan baş dönmesi, mide bulantısı, sıkışmış enerjilerden kaynaklı fiziksel bedeninize yansıyan her türlü bildiğimiz bilmediğimiz düzlemdeki her türlü enerjinin alanınızdan çekilmesini ve Yaradan'a şifaya gönderilmesini ister misiniz? Ve yeniden sağ ve sol bedeninizin dengelenmesini ister misiniz? Sağ ve sol beyninizin dengelenmesini ister misiniz? Gençlik ve canlılık kromozomunun aktif olmasını ister misiniz? Bedeninizin yeniden sağlıkla doldurulması, hücresel ve DNA'sal hafızanızın sevgi enerjisiyle arındırılmasını, şifalanmasını ve dengelenmesini ister misiniz? Dengenin tanımını biliyor ve anlıyorum. Benim bunun için yaşamımda Yaradan'ın sevgisiyle kuşatılmam ve bu sevgiyle alanıma enerjileri çekmenin benim için ne demek olduğunu biliyor ve anlıyorum hislerine yüklenmesini ister misiniz? Tüm hayat alanınızı sıkıştıran enerjilerden özgürleşmenin ne demek olduğunu bilmek ister misiniz? Göğsünüze oturan, sıkışan enerjilerden özgürleşmenin, rahat ve dengeli nefes almanın, sıkışmış alandan dışarıya çıkmanın ne demek olduğunu biliyor ve anlıyorum. Bunun benim için mümkün ve güvenilir olduğunu bilmek ister misiniz?
Lütfen şimdi göğüs kafesinizi açın. Elleri bağlı olan arkadaşlar ellerini açsınlar. Elinizi arkaya doğru götürün. İyice kalp çakranız genişlesin, ferahlasın. O enerjiyi iyice hissedin. Ve tepe çakranızdan beyaz bir ışık giriyor. Sizin dengelenmeniz, bu süreçlerinizde destek olmak için. Ve şimdi dünyanın merkezinden de ayak tabanlarınızdan bir enerji geliyor. Kalp çakranızda birleşiyor. Ve o beyaz ve yeşil tonlardaki ışık tüm bedeninize ve enerji bedeninize dağılıyor. Bunu hissedin, görün ve duyun. Bırakın aksın enerji. Bırakmayı bilmenin ne demek olduğunu hissediyorum, anlıyorum ve görüyorumun yüklenmesini ister misiniz? Bırakın dolsun, taşsın ve ihtiyacınız olan bildiğimiz, bilmediğimiz düzlemdeki her ne varsa sonsuz tek sonsuz Yaradan'ın kaynağından dolsun ruhunuza, aklınıza ve bedeninize. Işıkla yeniden arının, şifalanın ve dengelenin. Ve bu süreçte Rabbim kalbinizden geçenleri size versin, devamlılığı olan nimetler olsun. Güzel bir nefes alın şimdi. Yaradanım, nurundan ruhuma aşk eyle. Ve şimdi her biriniz yüksek sesle Rabbim uyan, Rabbim içimde uyan, Rabbim çemberdeki kardeşlerimin içinde uyan, Rabbim her yerde ve her şeyde uyan. Yeniden güzel bir nefes alın. Rabbim uyan, Rabbim içimde uyan, Rabbim çemberdeki kardeşlerimin içinde uyan, Rabbim her yerde ve her şeyde uyan. Yenilikleri, güzellikleri, değişimi, dönüşümü ve Yaradan'a hizalı her alanı hak ediyorum. Bunların hepsi benim için mümkün ve güvenilir hislerinin alanınıza tekrar tanıtılmasına izin verin lütfen. Harika. Ve şimdi sağ elimiz kalbimizde. Ve Yaradan'ın o nurunu iyice içinize çekin, onu hissedin. Rehberlerimize ve bu alandaki her bir varlığa teşekkür edelim. Çalışmayı yapmamıza destek oldukları için. Ve Yaradan'a teşekkür edelim, şükranlarımızı sunalım. Ve bu süreci kolaylıkla, keyifle, neşeyle, birlik ve beraberlikle geçirmenize niyet ediyorum.
Tüm rehberleriniz süreçte sizinle birlikte olsun ve destekleri hep sizinle beraber olsun, daim olsun. Ve şimdi beden farkındalığına geçelim. Güzel. Tekrar bir nefes alalım. Namaste herkese.